Tamam, herkes ne oluyor?
Ben sirk aslanı olacağım ve sonra da ormana kaçmak istiyorum.
Evet!
Ben de aslan terbiyecisi olacağım. Çok kötüyüm. Bu yüzden kaçmak istiyorsun.
Evet!
Ben akrobat olacağım. Bir aslan terbiyecisiyle evliyim.
Evet!
Dur, ne?
Ben seyirci olacağım. Bu da patlamış mısır. Ben sirk yöneticisi olacağım. Herkese ne yapacağını söyleyeceğim. Evet ama ben seyirciyim. Bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Aa, evet.
Başlayalım.
Evet. Durun, biraz daha mısır lazım.
Aa, yine mi?
Herkes.
Acaba motoruna bir tur binebilir miyim?
Olmaz, sıçrama yerimsin.
Ama bu çok sıkıcı.
Sana söyleneni yap, yoksa oynayamazsın, tamam mı?
Tamam.
Hazır. Tamam hanımlar ve baylar. Sirke hoş geldiniz. Bugünkü ilk gösterimiz... İlk gösterimiz ne olmalı?
Benim bir fikrim var.
Tamam, söyle bakalım.
İlk gösterimiz bu çemberden atlayan bir aslan olacak.
Oo!
Atla atla aslan. Gel ve hediyeni al.
Sen kötü bir aslan terbiyecisisin. Unuttun mu?
Aa evet, unutmuşum. Zıpla tembel aslan.
Kocacığım, aslana iyi davran lütfen.
Senin kocan falan değilim.
Tada! Evet.
Sana hediye yok.
Bluey, Mackenzie kocam olmak istemiyor.
Mackenzie, Coco'nun kocası gibi davranır mısın lütfen?
Ama bunu istemiyorum.
Üzgünüm Coco, istemiyormuş.
İstemesini sağlasana.
Aa, hayır. Evet, eğer istemiyorsa Bluey bunu değiştiremez.
Tamam.
Aa!